Nerdesin? Kaç gün oldu, kaç ay oldu dönmedin. Üzülmedin mi hiç ulan, Allah belanı versin. Gözümde akıttığım her damlaya şaram olsun ki sana bak. Cennet yüzü dahi görmeyesin. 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 Bak artık ne gündüzüm ne de gecelerim belli. Koluna taktığı o puşta selamlarımı iletin. Bu kadar ucuz muydu be onurun ve şerefin? Alkol şişeleri arasında bulamıyorum kendimi. Elini hiç bırakmamak da geçiyordu ya içimden. Defolup gittin ya paramparça içim be. Yokluğunu her sabah ayazıyla hissetmek. Yürüyorum sokaklarda, ellerim ceplerimde. İsyanım sana değil tanrım, sade yarattığına. O kadar çok tükürdüm ki yüzüne fotoğraflarında. Nasıl dayanıyorum sen aynı karede o adamla. Ben öpmeye kıyamazken git ve rujunu tattır ona. Deliriyorum seni seninle yaşayamadığım anlarda. Halimi bir ben bir de sigaram anlar bak. Gecelerime yokluğunda gram uyku gelmezken kafanı kaldır ve utan yaptıklarından. Sensizliği solumaktan kir tuttu ciğerlerim. Özlesem de istemiyorum geri dönmeni. Şimdi gülüyorsun ya, ne kadar da mutlusun. Ve sayende bu adam gülmeyi bile unuttu. Söylesene, elini tutarken hiç mi canın yanmadı? Hiç mi be kadın gecelerce oturup ağlamadın? Şimdi kırık bir sandalyede otururken umutlarım. Her gece sıçrayarak korkuyla uyandım. Geri ver giderken benden aldığın o parçayı. Gidiyorum, bu şehrin ışıklarını kapatın. Ve dönüp son gücünle bir kere yüzüme bak. Sana söyleyeceğim son bir şey kaldı, o da hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.